Ve son olarak programımızda Raif Koçak imzalı Birlikte Yaşama Zeminini Güçlendirmek başlıklı yazıyı paylaşacağız sizinle. Yaşadığımız coğrafyanın havasından mı, suyundan mı yoksa gıdasından mıdır bilinmez toptancı bir anlayışa sahibiz. Bu hususiyetimizden dolayı muhatap olduğumuz her insanın bizim gibi olmasını, bizim gibi yemesini, içmesini, bizim gibi düşünmesini, hatta bizim gibi inanmasını istiyoruz. Başkaları bizi böyle bir şeye zorladıklarında itiraz edip feryat ediyoruz. Ama mevzu bize benzemeye gelince onlara bu dayatmayı hem reva görüyor hem de her türlü desteği yanımızda istiyoruz. Allah Teala evvela Hazreti Adem ve Havva'yı yaratmış ve onlardan bütün insanlığı çoğaltmış. Çoğalan insanları çeşitli milletlere, ırklara, kavimlere ayırmış. Kollara ayrılan bu milletlerin her biri ayrı bir lisan konuşmuş. Kendi milletlerine has gelenek, görenek ve adetleri ortaya çıkarmışlar. İnsan fıtrat itibarıyla bir cemiyet içerisinde yaşamaya mecbur. İnsanın bir cemiyet içerisinde yaşaması, kendi ihtiyaçlarını karşılama hususunda diğer insanlarla iş bölümü yapmasını, yardımlaşmasını ve dolayısıyla dayanışma halinde yaşamasını beraberinde getiriyor. İnsan tek başına yaşadığı zaman sadece kendine faydalı olurken, cemiyet halinde yaşaması halinde kimi ticari, kimi zirai, kimi askeri, kimi ilmi alanda uzmanlaşıyor ve neticede cemiyetin neye ihtiyacı varsa o ihtiyaçlar karşılanmış oluyor. Kainatı ve içindeki sayısız mahlukatı yaratan Allah Teala dileseydi, insanların hepsini tek bir ırktan, tek renkten ve tek dilden yaratırdı. Böyle olsaydı, insanların hepsi aynı şeyi sever, aynı gıdayı yer, aynı kokudan hoşlanır, aynı manzaradan zevk alır ve hayatın tadı olmazdı. İlahi hikmet gereği böyle bir şey yapmadı. Parmak izine kadar her insanı farklı yarattı ve herkese tek olma, biricik olma hususiyeti verdi. Kimi acıyı, kimi tatlıyı, kimi ekşiyi sevdi. Her damağa farklı bir zevk verdi. Bundan dolayı sayısız çeşitlilikte gıdalar ve yiyecekler meydana geldi. İnsanları farklı yaratmadaki hikmeti beyan için Allah Teala şöyle buyuruyor. Ey insanlar! Biz sizi bir erkek ve bir kadından yarattık. Soyunuz sopunuzla birbirinize karşı övünesiniz diye değil, tanışıp kaynaşasınız diye sizi milletlere ve kabilelere ayırdık.
Allah Teala ayet-i kerimede sadece iman edenlere veya etmeyenlere değil, yarattığı bütün insanlara hitap ederek insanların yaratılış itibarıyla eşit olduğunu beyan ediyor. İnsanların farklı yaratılışındaki hikmetin onların tanışması, konuşması ve elde ettikleri kazanımları paylaşmak, onları artırmak ve çoğaltmak olduğunu anlıyoruz. Bugün kullanılan birçok lisanın, ilmin, sanatın bu paylaşmanın neticesi olduğunu ve insanlığa hizmet ettiğini müşahede ediyoruz. Yine ayet-i kerimenin devamında insanın ait olduğu soy, sop ve milletin başka insanlar karşısında bir övünme aracı olamayacağını anlıyoruz. Hiçbir insan ırkını, memleketini, annesini, babasını seçmek gibi bir yetkiye sahip değil. Her insanın Allah Teala'nın kendisine takdir ettiği bir hayatı var. İnsanın vazifesi kendine takdir edilen bu hayatı, verilen nimet ve imkanları en iyi, en güzel şekilde değerlendirmek, böylece Allah'ın rızasını kazanarak ebedi sürecek bir hayatı yaşamaktır. İnsan fıtratı gereği ait olduğu millete karşı bir muhabbet besler. Bu muhabbet insanı yaşadığı cemiyete karşı sorumlu kılar. Kazandığı bu sorumluluk insana yaşadığı cemiyette faydalı biri olma noktasında gerekli enerji ve aksiyonu kazandırır. Bu muhabbet ve enerji sebebiyle insan ait olduğu memleketi savunur, hürriyeti ve özgürlüğü için mücadele eder. Fıtratımızdan gelen bu hisleri yok etmek gibi bir hakkımız ve imkanımız yok. Lakin bu hisleri ifrat ve tefrite kaçmadan terbiye etmek ve onlardan istifade etmek gibi bir imkanımız var. Ait olduğumuz milleti sevme hususunda Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem Efendimiz şöyle buyuruyor. Irkçılığa çağıran bizden değildir. Irkçılık davası uğruna savaşan bizden değildir. Irkçılık davası uğruna ölen bizden değildir. Cemiyetler, inançları, gelenekleri, zevkleri farklı olan insanların bir araya gelmesiyle teşekkül eder. Bu farklılıklar hayatı renklendiren, insanları birbirleriyle mücadele etmeye sevk eden ve bu dünyayı yaşanmaya değer kılan bir hususiyettir. Bu farklılıklar olmasa, heyecanı olmayan, yaşama amacı olmayan monoton bir hayat yaşardık. Allah Teala'nın lütfuyla bu farklılıklar bizi heyecana sevk ediyor, harekete geçiriyor ve neticede dinamik bir hayat yaşıyoruz. Farklılıkların bir arada yaşadığı en güzel örnekleri yine dinimizin zirvede olduğu zamanlarda görüyoruz. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem Efendimiz Medine'ye hicretinden sonra orada yaşayan, hatta yüzlerce yıl birbirleriyle savaşmış kabileleri bir araya getirmiş ve Müslümanlarla bir arada yaşatmıştır.
Yine yakın çağa geldiğimizde Osmanlı ecdadımızın hükümranlığı zamanında nüfusunun üçte ikisi Müslüman, geriye kalan üçte biri Katolik veya Ortodoks Hristiyan, Yahudi gibi farklı dinlere mensup olan insanları altı asır adaletle idare etmiştir. Bu kadar farklı inanç ve kültürdeki insanın bir arada yaşamasının sırrı, insanların birbirlerine olan saygısı ve devletin adaletine güven olmuştur. Ne zaman ki insanlara yaratılışta Allah Teala'nın verdiği bu farklılıklar bir zenginlik olarak görülmekten çıkıp, ayette işaret edilen övünme aracı haline gelmişse, insanlık tarihinin en büyük fitnelerine sebep olmuş ve insanların birbirlerinden kopmasına, uzaklaşmasına sebep olmuştur. Bu hususun en acı tecrübesini millet olarak biz yaşamışız ve neticede üç kıtaya hükmeden bir imparatorluk bu yüzden paramparça olup dağılmıştır. Son zamanlarda yine bu eski taktik üzerinden insanımız ayrışmaya, kutuplaşmaya ve sürtüşmeye sevk ediliyor. İyilik ve kötülüğün mücadelesi kıyamete kadar devam edecek. İyiler hallerini daha da güzelleştirecek, sahip oldukları inancın güzelliklerini sözlerinde ve davranışlarında gösterecek, sessiz tebliğ yapmaya devam edecektir. Karşılarındaki insanlara bakarken düşman değil, ahiret azığını artırmak için bir fırsat olarak görecek. Karşısından kazandığı her insan dünyalık menfaatlerine değil, uhrevi menfaatlerine yarayacak. Mevlam, milletimizin kalplerini birbirine ısındırsın. Kendi rızasını kazanma hususunda farklılıklarımızı yarıştırsın. En güzel ve takvalı olanlar arasına bizleri dahil eylesin. Amin. Değerli dinleyenlerimiz, Yüzakı Dergisi'nin Temmuz iki bin yirmi üç sayısından Raif Koçak imzalı Birlikte Yaşama Zeminini Güçlendirmek başlıklı yazısını paylaştık son olarak Sesli Dergi programında. Kaçırdığınız programlarımızı ya da tekrar dinlemek istediğiniz yazıları radyomuzun internet adresi üzerinden erkam radyo nokta com'da arşiv bölümünde Sesli Dergi'den bulabilir ve tekraren dinleyebilirsiniz. Böylelikle bu akşamlıkta bize ayrılan süreyi noktalıyoruz.